Abi.
Bülbül.
Abi çantanı hazırlamışsın. Bir yere mi gidiyorsun?
He, gidiyorum artık.
Amerika'ya değil mi?
Green Card'la vatandaşlık hakkı kazandım. Gidiyorum. Ait olduğum torpaklara gidiyorum.
İyi diyorsun, hoş diyorsun kardeşim de karına kızına kim bakacak abi?
E, sen varsın ya. Hem orada öyle bir para kazanacağım ki sana da yeter, onlara da.
Şimdi varacağın benzin istasyonlarında pompacılık yapacaksın değil mi? Hem bu ülkede hiç değilden adam yerine konuluyorduk. Yiyorduk, içiyorduk. Ömrümüz, hayatımız iyi gidiyordu. Sana şimdi kim bilir ne yapacaklar orada abi?
Bazı insanlar hisleriyle yaşarlar. Bir şey var beni oraya çeken. Bilmiyorum ama içimden böyle gitmek geliyor. Gitmem lazım. Yani bunu sana anlatamam. Gitmeliyim. Buralar sana emanet.
Demek kardeşini yapayalnız, korumasız, savunmasız bırakıp gidiyorum değil mi?
Lan senin savunma zamanın mı kaldı? Sen adam oldun oğlum. Adam gibi adamsın sen.
Bak hele, hatırlan değil mi bizim mahallede Dümenci Mehmet diye biri vardı. Benden büyüğüydü. Mahalleye geldiğinde beni döverdi. Sen de gelip onu döverdin değil mi?
Seni dövecek adam anasından doğmadı. Seni, seni ben döverim. Seni en çok ben dövdüm. Ama en çok da ben sevdim. Neyse. İşi zorlaştırmayalım hadi. Uçağa yetişmem lazım.
İyi. Bak hele, vardığında vardım diye aramayı unutma, ihmal etme ha. Paran da olmazsa ödemeli ara.
Bana bir, bir konuda söz vermeni istiyorum. Kızımı okutacaksın değil mi?
Ona söz abi. Söz okutacağım. Söz. Sen hiç merak etme.
Eyvallah.
Gülür.
Eyvallah.
Kaşarlı abime bir tane soda. <laughs> Nasıl olsa gelecek geri. Geri geldiğinde de ciğerinde yattığım abim kadasını aldı. Hemen dön, hemen. Dön ha.